Herkese merhaba sevgili dostlar. Bugün 26 Şubat 2024 Pazartesi Bursa Yarış Programı'nı değerlendirmek üzere sizlerle birlikteyim. Programı geçmeden önce videonun sonunda bu videonun üst sıralarda gözükmesi için öncelikle beğeni yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ayrıca kanalıma destek vermek isteyen dostlarımızın katıl butonu üzerinden bronz, gümüş ve altın üyeliklerle kanalıma destek de verebilirsiniz. Gerçekten Bursa oldukça zorlu bir programla başlıyor. Hafta başı 9 koşulu bir program var. Günün birinci koşusuyla birlikte saatlerimiz 13.30'u gösterdiğinde birinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan 3 yaşlı İngilizlere ait Maiden 1400 metre mesafeli koşuda ben 3 ismi rakiplerinden birkaç adım ön plana çıkardım. Benim ilk sıradan önereceğim isim yarış hayatına İstanbul Sentetik pistinde başlayan, koşmuş olduğu 3 yarışında tatminkar performanslar elde ettiğini gördüğüm, vermiş olduğu 30 günlük arasına rağmen özellikle bu yarışın yapmış olduğu iç pistteki İstanbul iç pistindeki 849.8 sonu 25'lik yarış kalıbındaki kolay görüntüsüyle bir numaralı Agent Zero ilk kez çıkacağı Kabakum'da ben çok etkili bir performans bekliyorum. Formda jokey Nevzat Avcı derse benim ilk sıradan önereceğim isim olacak. En ciddi rakibi yani artık bir türlü kazanma yönünde başarı sağlayamayan ancak artık bu sefer kazanabilecek bir grup yakaladığını düşündüğüm 9 numara Selanik Prensi gene Özcan Yıldırım ısrarıyla en ciddi rakibi olacaktır bence. 1-9 öncelikli tuttuğum isimler ama çizgi önünde bir isim daha önermek istiyorum. Bu isimse bu start almış olduğu koşuda pek bir varlık göstermese de idman pistindeki hazırlıklarında bu kez farklı bir koşu koşmasını beklediğim 5 numaralı Berkay Tay'dan Onur Yıldız derse ben etkili bir performans bekliyorum. Muhakkak kuponlarınızda bulunsun. 1-9-5 bence ayrımsız, ekonomik ve küçük ölçekli şablonlar için yeterli gördüğüm 3 isim olsa da çizgi arkası bir isim daha önereceğim. Bu isimse start almış olduğu iki koşusunda da bence oldukça başarılı performanslar sergileyen bugün ekür avantajıyla piste çıkacak olan ve yapmış olduğu son 800 metrelik işin özellikle son 400'ündeki görüntüsünü ben oldukça beğendim. 7 numaralı Fit as a Fiddle'dan da Mahmut Turan idaresinde iyi bir yarış gelebilir. En az kendisi kadar iyi durumda hazırlandığını düşündüğüm ekürüsüyle birlikte geniş kuponlar yazılmasını önereceğim. 1-9-5 bence muhakkak ayrımsız yazılmalı 3 isim ama çizgi arkası 7 numaralı safkanın da yazılmasını böylelikle önermiş olacağım. Ve geçiyoruz günün ikinci koşusu saatlerimiz 14'ü gösterdiğinde 4 yaşlı Araplara ait kısa vade 6 1800 metre mesafeli koşuda Son koşmuş olduğu koşuda kuvvetli bir rakibe geçilen bir önceki startında biliyorsunuz İzmir'de starttan oldukça geç çıkması nedeniyle başarısız bir performans sergileyen, bugün ilk defa çıkacağı uzun mesafeye rağmen ben bu mesafede yapacağını düşündüğüm 2 numaralı O Bir Çelik müsait rakipler yanında kazanmaya yakın isim gibi görüyorum. Alternatif bank olarak değerlendirilebilir. At yazmak isteyenlerimize arkasına ben iki isim daha önereceğim. Bunlardan ilki bu iki startta bence başarılı performans sergileyen, vermiş olduğu 25 günlük istirahatte iyi hazırlandığını gördüm. Özellikle yapmış olduğu 856 sonu 28.3'lük işindeki görüntüsünü ben beğendiğim 9 numaralı Uçan Yaprak uyum sağladığı jokey Mehmet Kaya idaresinde ikinci sıradan önereceğim isim olacak. Ve son sıradan önereceğim isimse her ne kadar hep yakın arayla start alacak olsa da istikrarlı yarışları sonrası gene sevdiği pist ve mesafeye çıkacak olan ekür avantajlı 1 numaralı Hasta Arkan'da Zülfikar Karabulut dersinde ben geniş kuponlara yazılması önereceğim. 2 numara O Bir Çelik dileyen dostlarımız risk edip banko olarak yazabilirler. At yazmak isteyen yarışseverlere de 9 numaralı Uçan Yaprak ve 1 numaralı Has Tarkan'ın yazılmasını önereceğim. Ve geçiyoruz günün 3. koşusuna, saatlerimiz 14.30'u gösterdiğinde 7'li plasenin ve 1. üçlü başlangıç mücadelesi olan 3 yaş İngilizlere ait şartlı 4 1900 metre mesafeli koşuda ben iki ismi rakiplerinden birkaç adım önde tutuyorum. Bunlardan ilki nihayet son yarışını kazanarak Maiden'e veda eden, ilk kez çıktığı uzun mesafede başarılı bir performans sergilediğini gördüm. Bugün yine ön tarafa çıkıp istediği tempoyu kurması halinde bir beyaz bayrak ayna yarışı yapabilecek potansiyel olan, özellikle son yapmış olduğu 800'ü 49.6 sonu 24.7'lik işindeki görüntüsüyle 4 numaralı Kapo benim ilk sıradan önereceğim isim olacak. İlk ciddi rakibim ise bu yıl start almış olduğu iki koşusunda ilkinde sentetik pistte bir üçüncü geldikten sonra son Kabakum yarışını ben kesinlikle ölçü almadım. Bugün Nevzat Avcı idaresinde piste çıkacak olan ve farklı bir yarış koşmasını beklediğim 3 numaralı Var Commander Kapo'nun bence en ciddi rakibi olacaktır. 4-3 ekonomik ve küçük ölçekli şablonlar için yeterli gördüğüm iki isim olsa da çizgi arkası tek bir isimden bahsedeceğim. O isimse son başarısı yarışını kesinlikle ölçü almadım. Bu kez Berkan Kökçe idaresinde piste çıkacak olan ve uzun mesafe deneyimi bulunan 1 numaralı Noel Day'den de etkili bir performans gelebilir. 4-3 bence yeterli görüyorum ama at yazmak isteyen dostlarımıza 1 numaralı Noel Day diyeceğim. Ve geçiyoruz günün 4. koşusuyla birlikte saatlerimiz 15'i gösterdi. İkinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi olan 4 yukarı İngilizlere ait handikap 14 1900 metre mesafeli koşuda ben şablonumda 5 isme yer verdim ama 3 ismi rakiplerinden birkaç adım ön planda tutuyorum. Ve benim ilk sırada önereceğim isim Hep idman pistinde iyi görünmesine rağmen yarışlarında da tatminkar sonuçlar elde etmesine rağmen bir türlü kazanma başarısı gösteremeyen bugün bu yarışı yapmış olduğu 637,5 sonu 24,5'luk işte bu koşuya girecek olan 2 numaralı Emin Baba'dan her ne kadar kilosu biraz ağır gibi görünse de Eren Kadirli idaresinde ben bugün etkili bir performans bekliyorum. Rakipler ona derece bakımından 2.02.31 gibi rakiplerinin en az 2 saniye önünde performansı bulan bu safkan artık bu rakipler yanında bence kazanmasını bekliyorum. Benim ilk sıradan önereceğim isim olacak. İlk rakip pozisyonunda ise son yarışını kazanırken çıkışa geçtiğini belli eden yine muntazam idmanlarla bu koşuya hazırlanan 5 numaralı Anzaklı etkili jokey Onur Yıldız idaresinde benim ikinci sıradan önereceğim isim olacak. Ve çizgi önünde önereceğim son isimse son başarısız yarışını ölçü almadığım bir önceki kazandığı yarışta iyi bir performans sergileyen bugün Nevzat Avcı ile piste çıkacak olan ve koşu gidişatında lehine olduğunu düşündüğüm ön tarafta konumlanmasını beklediğim 6 numaralı Ekova'dan bugün için vermiş olduğu 71 günlük araya rağmen ben etkili bir performans bekliyorum ve 3. sırada önereceğim. 2-5-6 ekonomik ve küçük ölçekli şablonlar için yazılmasını önereceğim. 3 isim ama çizgi arkası 2 isim daha önereceğim. Bunlardan ilki her ne kadar son koşulunda bir performans, başarılı bir performans sergileyemese de bugün Mertcan Çelik idaresinde piste çıkacak olan 8 numaralı Mikia'dan ben bugün için iyi bir performans bekliyorum ve son sıradan önereceğim isimse vermiş olduğu 242 günlük araya rağmen idman pisti hazırlıklarında bu koşuya iyi hazırlandığını gördüğüm Mahmut Turan idaresinde piste çıkacak olan ve dinçlik yarışı yapmasını beklediğim 9 numaralı Didruba'dan bugün için bir tatlı sürpriz gelebilir. Geniş kuponlarda bulundum. 2-5-6 ikinci altılı ganyanın başlangıç mücadelesi önereceğim ilk 3 isim. Daha sonra çizgi arkası da 8 ve 9 numaralı safkanlarında yazılmasını önereceğim. Ve günün 5. koşusu birlikte saatlerimiz 15.30'u gösterdiğinde ikinci beşlik ganyanın başlangıç mücadelesi olan 3 yaşlı İngilizlere ait Maiden mücadele 1400 metre mesafeli koşuda ben yine şablonunda 5 isme yer verdim. 4 ismi ekonomik kuponlar için sizlere önereceğim öncelikle ve ilk sıradan önereceğim isim bu yıl start almış olduğu iki koşuda tatminkar performanslar sergileyen artık bu kez bence kazanabilecek bir grup bulduğunu düşündüğüm 5 numaralı Eridanus'u Selim İpek idaresinde benim ilk sıradan önereceğim isim olacak sizlere. İlk rakip hanesinde son tatminkar önce tekrar toparlanmaya başladığını belli eden ve bu yarışı yapmış olduğu 800 metrelik yarış kalıbındaki derece bakımından iyi bir derece göstermese de potaya geçişini beğendiğim 8 numaralı Rockhampton'dan Ali Yıldız idaresinde etkili bir performans gelebilir. İkinci sıradan önereceğim. Daha sonra son ikinciliğe tekrar toparlanmaya başladığını belli eden ve vermiş olduğu 28 günlük arada bu yarışa iyi hazırlanan özellikle son yapmış olduğu 849.9 sonu 24.7'lik yarış kalıbının özellikle sonlarını oldukça diri geçen 6 numaralı Hazarşah'da ekonomik kuponlar için yazılmasını önereceğim ve çizgi önünde önereceğim son isimse Yarış hayatının ilk startına bir varlık gösteremese de bu yarış yapmış olduğu idmanlarda oldukça beğenimi kazanan ve yapmış olduğu son 637.8 sonu 24.5'luk yarış kalıbıyla çıkışa geçmeye başladığını gördüğüm ve bugün takı değişikliğine gidip kulaklık takısını çıkartan 3 numaralı Dark Flight'tan ben bugün için İlker Soyat idaresinde iyi bir performans bekliyorum. Kuponlarınızda bulunsun. 5-8-6-3 bence ekonomik ve küçük ölçekli şablonlar için önereceğim. 4 isim çizgi arkasında bir cazip isim de önermek istiyorum. Bu isimse start almış olduğu ilk 3 koşusunda bir varlık gösteremese de vermiş olduğu 105 günlük araya iyi idman durumuyla girecek olduğunu gördüm. Özellikle yaptığı son 849.5 sonu 22.7'lik işinin sonlarını gerçekten potaya mermi gibi girdiğini gördüğüm 10 numaralı Winner Devil'dan bugün için bir tatlı sürpriz gelebilir. Bu yarış olmasa bile bundan sonraki yarışında bir takip edelim bu safkanı, aman dikkat diyorum. Ve geçiyoruz birinci altılı ganyanın kapanış mücadelesi olan saatlerimiz 16'yı gösterdiğinde 4 yukarı Araplara ait şartlı 5 dişilere 1300 metre mesafeli koşuda birinci ve ikinci altılı ganyanın kesişim koşusu olan bu yarışta benim bir bankom olacak. Evet, bu isim sık aralıkla koşuyor ancak koşu gidişatının lehine olduğunu düşünüyorum. Ön tarafta Gündüz Düşü, Aferdita'nın, Baldiyar'ın ön tarafta tempo vereceği, belli bir yerden sonra Gideros'un da ön tarafa süratlendireceği koşuda. Bence bugün sabırlı bir beklemeyle düzlüğe rakiplerinin hemen dışlarında çıkıp kolay tempo ile gelmesini beklediğim ve sonlarda etkili sprintle kazanmasını beklediğim isim 2 numaralı Sinoplu Merve. Mustafa Çiçek idaresinde bu safkandan ben bugün için artık etkili bir performans bekliyorum. Bu rakiplerini geride bırakmasını beklediğim ismi sizlere banko olarak önermek istiyorum. Ve günün 7. koşusuyla birlikte ikinci altılı ganyanın de devam ettiğimiz yarışta ikinci üçlü ganyanın başlangıç mücadelesi olan 16.30'u gösterdiğinde saatlerimiz 4 yukarı İngilizlere ait kısa vade 8 1400 metre mesafeli bu koşuda gerçekten zevkli geçmeye aday bir koşuyla karşılıklıyız. Özellikle yakın arayla start alacak olsa da ve son yarışında bence muazzam bir performans sergileyen 5 numaralı Mir Bey her ne kadar sık koşsa da ideal pist ve mesafesinde ön tarafta bence temposunu bozacak bir rakibinin olmadığı bu yarışı kazanabilecek pozisyonda benim ilk sırada önereceğim isim ama en ciddi rakibin ise gerçekten bu yıl start almış olduğu koşusunda Mir Bey'i de geride bırakma başarısı gösteren ve yine iyi idman durumuyla buraya gelecek olan ve yapmış olduğu son 600 metrelik yarış kolundaki gene çok iyi görüntüsüyle 7 numaralı Prince of Danger en ciddi rakip olacaktır. 5-7 bence ekonomik ve küçük ölçekli şablonlar için yeterli gördüğüm iki isim olsa da bu yıl start almış olduğu koşularda gerçekten oldukça form sıçraması gözüken Son koşusunda ilk kez çıktığı İzmir pistinde bile kazanma başarısı gösteren ki özellikle Bursa kumunu çok çok daha iyi koşabilen 6 numaralı Utkucuk süratli gitmesi muhtemel bir koşuda sonlarda etkili gelebilir. Ali Yıldız idaresinde Mirbe ve Prince of Danger'ın eksik ya da kötü koşması halinde devreye girebilecek isim olarak düşünüyorum. Ve geçiyorum günün 8. koşusuna, saatlerimiz 17'yi gösterdiğinde 3 yaş İngiliz ait kısa vadeli dişilere 1400 metre mesafeli koşuda ben ekonomik şablonlar için iki ismi rakiplerinden birkaç adım önde tutuyorum. Bunlardan ilki de ben bu yarışa çok iyi hazırlandığını gördüğüm, start almış olduğu 3 koşuda da bence başarılı performanslar sergileyen, vermiş olduğu 28 günlük arayı çok çok iyi değerlendirdiğini görüyorum. Özellikle yapmış olduğu son 600 metrelik sprintindeki genel görüntüsüyle 4 numaralı Karapınarlı Ezgi'den ben bunun için Nevzat Avcı derse çok etkili bir performans bekliyorum ve ilk sırada önereceğim isim. En ciddi rakibin ise son startını kazanırken buradaki rakiplerinin birçoğunu geçme başarısı gösteren yine uyum sağladığı jokey Özcan Yıldırım idaresi piste çıkacak olan 1 numaralı Canım İlayda. Karapınarlı Ezgi'nin bence en ciddi rakibi olacaktır. 4-1 ekonomik ve küçük ölçekli şablonlar için yeterli gördüğüm iki isim olsa da çizgi arkası bir isim daha önereceğim. Bu isimse Kocaeli pistinde kazandığı yarış sonrası gene İstanbul'daki hazırlıklarında iyi durumda buraya gelecek olan ve koşu gidişatının lehine olduğunu düşündüğüm sonlarda etkili gelmesini beklediğim Görkem Özçelik idaresindeki 3 numaralı Bright'tan bugün için ben etkili bir performans bekliyorum. Sertleşen rakiplere rağmen geniş kuponlarda bulunsun. Ve geçiyoruz günün 9. ve son koşusu olan saatlerimiz 17.30'u gösterdiğinde 4 yaşlı Araplara ait handikap 14 1900 metre mesafeli koşuda 15 safkanın start alacağı bu yarışta ben şablonumda 4 isme yer verdim ama 3 ismi ekonomik kuponlar için rakiplerinden 1-2 adım önde tutuyorum ve ilk sırada önereceğim isim start almış olduğu son 3 koşuda bence istikrarlı performanslar sergileyen, bugün uyum sağladığı aprantisiyle müsait kilosuyla piste çıkacak olan 13 numaralı Benekli benim ilk sıradan önereceğim isim olacak. İlk rakip hanesinde bu yıl start almış olduğu koşularında pek bir varlık göstermesi de idman pistteki genel görüntüsünü yarışta yansıtabilirse bugün farklı bir yarış koşmasını beklediğim, özellikle yapmış olduğu son 1000'i 9.7 27.3'lük yarış kalıbındaki görüntüsüyle Muhammed Bir Bilgin dersi 2 numaralı son şampiyondan ben bugün için etkili bir performans bekliyorum. Kuponlarınıza muhakkak bulunsun ve çizgi önündeki önereceğim son isimse bu yılki ilk startında tatminkar bir dördüncülük elde ettiğini gördüğüm ve daha sonraki idmanlarında toparlanmaya başladığını belli eden Tolga Yıldız dersek 7 numaralı Ahentay'dan lehine mesafede ben bugün için etkili bir performans bekliyorum. 3. sıradan sizlere önereceğim. 13-2-7 bence ayrımsız kuponlarınız olması gereken 3 isim. Ama çizgi arkası bir isim daha önereceğim. Bu isimse Son tatminkar dönüşüyle tekrar toparlanmaya başladığını belli eden ve bu yarış yapmış olduğu İstanbul İç Pistindeki 641.3 sonu 27'lik yarış kalıbıyla buraya gelecek olan 10 numaralı Trapper'dan ben bugün Mahmut Turan idaresinde etkili bir performans bekliyorum. Geniş kuponlarınızda bulunsun. Günün son ayarını tekrar edecek olsak 13-2-7 bence yeterli gördüğüm 3 isim ama geniş kuponlara olmazsa olmaz yazılması gereken bir isimse 10 numaralı Trapper diyeceğim. Böylelikle videomu sonlandırırken kanalıma abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Ve kanalıma destek vermek isteyen dostlarımız için katıl butonu üzerinden bronz, gümüş ve altın üyeliklerle kanalıma destek olabilirsiniz. Ve Zorlu Pazartesi Bursa programından herkese bol şanslar dilerken tüm günler sizin olsun.